Bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu.
Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız.
Çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugün an bayram et, bugün senindir senin.
Kimin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedeniyle
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Bugün 23 Nisan toplandı bütün vatan. Millet Meclisimizde Atatürk oldu başkan.
Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Nisan'dan ne kadar çok seviyorum. Neden diye sorsalar kelimeleri
Bir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını.
23 Nisan sevinmeyen yok inan. Verdiğin mutlulukla neşe doluyor insan.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar.
Bunları koruyacak, bir ilkeye uyacak yine biziz çocuklar.
23 Nisanların zevkin çok fakat yarın güç işimiz çocuklar.
Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Sulardan şen alan, böyle temiz kan alan. Yalnız biziz çocuklar.
Türkiye ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize. Eğleniriz çocuklar. Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.